Bandırma Belediye Başkanı Mirza Gazeteciler Günü'nde basın mensuplarıyla bir araya geldi. Başkan Dursun Mirza on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla yerel basın mensuplarıyla bir araya geldi. Mirza basının önemine vurgu yaparak belediyenin çalışmalarını ve yeni projelerini paylaştı. Belediye Başkanı Dursun Mirza'nın ev sahipliğinde düzenlenen kahvaltı programı Erdek Tatlısu Bandırma Belediyesi Sosyal Tesisleri ve Engelli Yaşam Kampı'nda gerçekleşti. Programa Başkan Yardımcısı Niyazi Yeloğlu, meclis üyeleri ve ilçede görev yapan yerel basın mensupları katıldı. Konuşmanın ardından basın mensuplarına günün anısına hediyeler takdim edildi. Etkinlik soru cevap bölümüyle sona erdi.
Fikir işçileri. Bu çok değerli, çok önemli, çok özel bir söz bu. bin dokuz yüz altmış bir
Öncelikle e, bugünler on Ocaklar, evet ne yazık ki iki yüz on iki sayılı yasa e, yıllar içinde kırpılarak e, kötü koşullarda e, gerekli hakları alamayacak durumda çalışan bir meslek grubu haline geldik. İşin bir kısmı böyleyken diğer kısmında da aslında bizim gazeteciler olarak dayanışma içinde olmamız gereken günler ve dayanışma ruhunu geliştirmemiz gereken on Ocaklardır. Dolayısıyla biz aslında dışarıdan baktığımızda rekabet içinde olan bir mesleğin temsilcileriyiz. Dolayısıyla bu da zaman zaman aramızda sıkıntılara neden oluyor. Ancak biz alanda çalışsak da, bu işin patron kısmında olsak da, matbaa kısmında olsak da veya mizanpaj kısmında da olsak yaşadığımız sorunlar ortak. Dolayısıyla biz ne kadar kendi içimizde dayanışma ruhunu geliştirirsek dışarıda kendimizi o şekilde ifade edebileceğiz. Bundan sonraki süreç umarım e, Bandırma adına söylemek istiyorum ki dayanışma içinde olduğumuz, birbirimizin derdine sahip çıktığımız güzel zamanlarımız olur. Yoksa alanda hep birlikteyiz, dışarıda hep birlikteyiz. Yani biz düğünlerimizi birlikte yapacağız, cenazelerimizi birlikte kaldıracağız. Dolayısıyla aramızda çok büyük farklılıklar yok. Aslında dünyaya farklı baktığımız pencereler bizim zenginliğimiz. Çünkü basın öncelikle çok sesli olmalıdır. Basın öncelikle herkese eşit mesafede olmalıdır. Bundan sonraki süreçte de umarım içimizdeki bu dayanışma ruhuyla hareket eder ve bir arada Bandırma'da daha güzel işlere imza atarız. Sayın Başkan burada, Sayın Başkan yani meclis üyeleri burada. Basın için en önemli olan şey şeffaflıktır. Siyaset kurumu ne kadar şeffaf olursa basın işini o kadar doğru yapar. Umarım bu süreçleri de bunları da birlikte değerlendiririz. Daha güzel günlere hep birlikte imza atarız diyorum. Çok teşekkür ederim.
Günü'yle, Çalışan Gazeteciler Günü'yle ilgili e, yaptığımız bu kahvaltı, birliktelik, söyleşi ne dersek diyelim, bizimle birlikte olduğunuz için, yanımızda olduğunuz için, bugünü hep beraber konuşabilme imkanı bulduğumuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Bu ülkenin özgürlük ve demokrasi anlayışını, bir ülkenin özgürlük ve demokrasi anlayışını o ülkedeki basının ne derecede bağımsız ve tarafsız olduğuna olduğunu bakarak anlarsınız. Eğer bir ülkede özgürlük ve demokrasi anlayışı var diyebilmek için basının bağımsız, tarafsız, özgür olduğuna, özgür olup olmadığına bakarak karar verebiliriz. Böyle bir şeyin olmadığını görüyoruz. Ayrıca bizim ülkemizde gazeteciler az önce diğer gazeteci arkadaşlarımın da söylediği gibi işten atılır, hapse girer. Gazeteler patron değiştirdiğinde bazı hoşa gitmeyen gazeteciler de işten çıkıyor. Gazeteciler öldürülür, baskı görür. E, bütün bunların yanında birçok çalışan gazeteci de parasını alamaz, alamayabilir. Ayrıca eleştiren gazeteciler sevilmez. Onlara mobbing de uygulanır. Ee, bazen zaman zaman biz de bu suçlamalarla karşılaşıyoruz ama biz onlardan değiliz. Yani ben açıkça burada söylüyorum, ifade ediyorum. Ee, bazıları da yandaş olur. Bakın bu da gazeteciler için yapılan eleştirilerden. Yandaş olur, haklı haksız ayırmadan yanındaki adam haksızsa bile onu savunmaya devam eder. Yandaş olur, hak etmeyenlere de övgüler düzebilir. Onların kabahatlerini örtmeye çalışabilir. Bazıları gerçek dışı kurgu haberlerle onu gerçekmiş gibi kamuoyuna yansıtabilir. Ve e, kendi amaçlarına, kendi savunduğu insanlara böylece hizmet eder. Ama ben onları zaten gazeteci olarak kabul etmiyorum. E, bazıları da otokontrol uygular kendi kendisine. Birçok şeyi görmezden gelir, aman kimseyle aram bozulmasın diyerek olumsuzlukları, olumsuz yapılan şeyleri ya da yapılamayanları yazmaz, görmezden gelir. Yani inşallah tüm gazeteciler bu saydığımız eleştirilerin ışığında e, özgür, bağımsız, e, şeffaf, eşit bir biçimde e, yazılarını yazmaya devam ederler. E, ben tabii on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü tekrar kutlarken katledilen gazetecileri, başta bizim de arkadaşımız olan Cihan Hayırsevener'i rahmetle anıyorum. E, ebediyete intikal eden çok sayıda eski gazeteci abimiz var biliyorsunuz. E, hep zaman zaman onlarla birlikte olduğumuz, tek tek isimlerini saymayacağım. E, ebediyete intikal eden abilerimize de e, onları da rahmetle anıyorum. Gazetecilerin özgür ve bağımsız olduğu, işsiz kalmadığı bir Türkiye'yi diliyorum. Tabii e, haberle yorumu da karıştırmamak lazım. Yorumda bir gazeteci bir köşe yazısında istediğini yazabilir.
Kendi görüşleri doğrultusunda elbette ki dayanaklarını da ortaya koyarak yazabilir. Ama haberde gazeteci yorumla haberi karıştırmaması lazım. Haber gerçek olmalıdır. E, net olmalıdır, objektif olmalıdır. Yani yorumu haber diye yazarsanız o zaman o haber olmaktan çıkar. Siz de gazeteci olmaktan çıkarsınız. E, dolayısıyla e, yani yönlendirilmiş haber yapmış olursunuz. Haberin iki yönü vardır. Bir haberin konusu vardır. Haberin tarafları vardır ilgilendiren. Bir kişi hakkında bir şey yazıyorsanız, olumlu ya da olumsuz, onun karşıtı olan, aleyhinde veya lehinde yazılan kişinin de görüşünü almanız lazım. Hiç görüş almadan e, yanlış bir şey yazdığında e, arayıp gazeteci arkadaşı söylediğinde de ya ben böyle yazdım sen de tekzip edersin. Demek de doğru bir gazetecilik yöntemi değildir. Çünkü o haberin ulaştığı kişilere e, gazete, radyo ya da televizyonda ulaştığı kişilere aynı kişilere tekrardan ulaşma şansın yoktur. O yüzden e, bunu da ben kabul etmiyorum. Yani e, evet arkadaşlar, gazetecilik zor zanaat. Belediyecilik ondan daha zor zanaat. E, evet, e, kamuya karşı e, çalışmalar yapıyorsunuz. Kamunun lehine çalışmalar yapıyorsunuz. Bandırma'nın işte özel, özel olarak geleceğiyle ilgili, belediyenin durumuyla ilgili, işte halkın sorunlarının çözümüyle ilgili, beklentilerinin projeleriyle ilgili çalışmalar yapıyorsunuz. E, yapmak e, durumundayız. Ama bunları yaparken de birçok güçlükle, birçok zorlukla e, karşılaşıyorsunuz. Onun için tabii ben şimdi bana genellikle arkadaşlar diyor ki ya başkanım artık borç, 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 borçlardan bahsetme diyorlar. Bahsetme artık diyorlar. Borç varsa var, tamam anladık. Artık ne yapacağım ondan bahsedin. Değerli arkadaşlarım, belediyecilik e, bütçe işidir, kaynak işidir, para işidir. Bütçen yoksa, paran yoksa hizmet yapamazsın. Maaş bile ödeyemezsin. Onun için ben e, insanların beklentilerini, isteklerini, bize yazdıklarını çok iyi biliyorum. Çok yakından takip ediyorum. Ben uzun yıllardır siyasetin içinden gelen bir arkadaşınızım. Tanıyorsunuz hepiniz. Dolayısıyla sokakta olan bir insanım. Herkesle birebir iletişim olan bir insanım. Şimdi bugün şu anda size açıklamak istiyorum. Hani diyorduk ya, bizi bu iktidar C H P'li belediyeleri başarısız göstermek istiyor. Ne yapıyor? İller Bankası paylarını azalttı. O paralar az geliyor artık. Şimdi ne yapıyor? Borçlu olan vergi dairesi borçları, S G K borçlarını da e, belediyenin borcu yoksa da şirketlerin borcu var. Şirketlerin borcunu da eskiden kesemiyordu. Cumhurbaşkanı bir kararname çıkardı. Artık şirketlerin borcunu da kesebiliyor. E, ayrıca Vergi dairesi yine aynı şekilde şirketlerle ilgili belediyenin şirkete yatırdığı paraya el, el koyabiliyor. Yani maaş ödeyemez. Başarısız bir belediye başkanları, başarısız bir C H P'li belediyeler e, algısını kamuoyuna yaratmak istiyor. Bunu niye yapıyor? Önümüzde <clears throat> genel seçimler olduğunda da büyük başarıyla gelen Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri kıskaca alarak işte bakın bunlar maaş bile ödeyemiyor. Gelecekte de e, ülkeyi yönetemezler. Onlara verirseniz ülkeyi, ülkeyi de yönetemezler algısını yaratmaya çalışıyor. Şimdi e, çok açık bir biçimde bakana diyor ki Cumhurbaşkanı C H P'li belediyeyi silkeleyin diyor. Diyor değil mi dedi? Ya bir Cumhurbaşkanı bunu dememesi lazım. C H P'li belediye silkeleyin. El koyuyor. İller Bankası gelirimizin yüzde kırkı kesildi. Dün. Hani diyorduk ya kesecekler, kesecekler, kesecekler. Evet. Uygulama. Biliyorum ki Türkiye'de birçok belediyenin payları kesildi. on sekiz milyon arkadaşlar. Bizden kesilen para on sekiz milyon. Zaten gelen para kırk milyon civarındaydı. Biz altmış beş milyon maaş ödüyorduk. Şimdi artık Şubat maaşı herhalde yetmiş beşin üzerinde olacak, yetmiş yedi civarında olacak. <clears throat> kırk milyon para geliyor. on sekizi kesildi, yarısı kesildi. İşte yirmi yirmi beş milyon para geliyor. Bu parayla yetmiş beş milyon ödeyeceksiniz. Bu mümkün mü? Değil. Silkelemeye başlamışlar mı? Başlamışlar. Hani gelip belediyenin önünde basın açıklaması yapan AK Partili meclis üyeleri, AK Partili siyasetçilere soruyorum ben şimdi. Satmayın, vermeyin, etmeyin işte diyen arkadaşlara mecliste de konuştuk. Evet, İller Bankası paylarını kesmesinler. Cumhurbaşkanı yapılandırma yapsın geçmişteki gibi. Yapılandırma yapsın. Ee, uzun vadeye yaysın, faizleri düşürsün, biz de o taksitlerle onu ödeyelim. Demiyor muyduk? Yapıyor mu? Yapmıyor. Başka çaremiz var mı arkadaşlar? Yok. Hala eleştirecekler mi bizi? Kendi görevlerini yapmayanlar ve e, üzerine gelen belediyelerin üzerine gelen kıskaca alan insanlar bir de kalkıp eleştirecekler. Onun için bunları asla kabul etmiyorum. Biz Bandırma Belediyesi güçlü belediye. Ee, yöneticilerimiz de güçlü. Çaresini bulacağız. Biz bunları öngörüyorduk zaten. Ne yaptık? Efendim bir özel bankadan kredi aldık. O sadece bir ay için yeter. Sonra ne olacak?
O Türkiye Ekonomi Bankası'ndan yirmi milyon kredi aldık. Onu İş Bankası'na yatırdık. Maliyetini karşılıyor kendisi. İşte eksik kaldığında, maaş ödeme eksikliği kaldığında bu parayı kullanırız dedik. Şimdi kullanmak durumunda kalacağız. Ayrıca her ihtimale karşı satış kararları almıştık. Satış kararları almıştık. Bu gibi durumlarda kullanmak üzere görüyoruz ki bundan sonra artık her ay kesilecek. O para bitene kadar artık bize rahat yok. O zaman biz de gayrimenkullerimizden satış yapacağız ve o S G K borçlarını, o vergi borçlarını ödeyeceğiz. Başka çare yok. E, bunu yapamazsak maaş ödeyemeyeceğiz. Bunu yapamazsak günlük hizmetleri yapamayacağız. Bunu yapamazsak e, projelerimizi yapamayacağız. Ama biz kendimize güveniyoruz. Biz güçlü bir ekibiz. Onu yapacak güçteyiz. Önlemlerimizi, kararlarımızı aldık. Bandırma'nın günlük hizmetlerini yapacağız. Sorunları çözeceğiz ve büyük projeler de yapacağız. Hep beraber bunu yaşayacaksınız. Kendimize güveniyoruz. O potansiyel Bandırma Belediyesi'nde var. Yani e, öyle büyük sorunlarla karşı karşıyayız ki şimdi bazı sorunlar küçük.